Öyle bir sevdaya düştüm, yandı yüreğim. Ne sen derdimi sor kirve, ne ben söyleyeyim. Kopardılar onu benden, acımadılar. Canımdan can gitti kirve, nasıl edeyim? Söyle ne deyim? Zor kirve zor, sevip sevip ayrı kalmak zor kirve zor. Gül gibi sararıp solmak zor kirve zor. Saçını başını yolmak zor kirve zor. Zor kirve zor, sevip sevip ayrı kalmak zor kirve zor. Gül gibi sararıp solmak zor kirve zor. Saçını başını yolmak zor kirve zor.
Kendimden özür diliyorum. Yaşadığım süre boyunca hep merhametimin arkasından yürüdüm. Beklentilerimi arkada bıraktım. Kimseden bir şey beklemedim. Doğrusu bu sanıyordum çünkü. Yaşadıklarımı, yaşayamadıklarımı içimde sakladım, sustum, bastırdım. Olsun dedim, insanlık bende kalsın. Ben en iyisini yaşatayım ki istemeye yüzüm olsun dedim. Verdim, hep verdim karşılığını alıp almadığıma bakmadan. Aslında güçlü olmak değildi istediğim ama olmak zorundaydım ve bırakıldım. Kendimi hep erteledim. Kimsenin beni anlamadığını bildiğim halde hayatıma girenleri bana verilmiş bir görev olarak gördüm. Herkesi mutlu etmek zorundayım sandım. Benim de mutlu olmam gerektiğini unutmuşum meğer. Görevim neyse en iyisini yapmalıydım ki vicdanım rahat etmeliydi. Birilerinin de bana karşı görevleri olduğunu hiçe saymışım oysa.
Ne yazık ki bana verilen rolleri en iyi şekilde oynarken onların rollerini iyi oynayıp oynamadığına hiç bakmadım. Karşımdakilerin eksiklerini tamamlamaya çalışırken onların hatalarını görmeye vaktim kalmamış sanki. Beni üzmelerine bakmadan karşılığında ne aldığıma, ne hissettiğime aldırış etmeden hep verdim. Kendimi nasıl da unutmuşum. Unutturmuşlar aslında. Paramparça olmuş kalbime, cayır cayır yanan içime, doğruları söylemeye çalışan beynime, mutsuz yüzüme hep sus dedim. Sen sus. Kendime haksızlık ettim, kimseye etmediğim kadar. Herkesi dinledim, kendimi dinlemediğim kadar. Kimse benim yüzümden mutsuz olmasın diye, hiçbir şeyin sebebi ben olmayayım diye mutluluk oyunlarımı oynadım. Yetmedi, yeni oyunlar buldum. Ama bir gün bir bakmışım ki paramparça olmuşum. Tutunacak tek duygu bırakmamışım kendime. Kendimi teselli edecek tek şey yokmuş hayatımda. Allak bullak olmuşum. Kendimi aramaya çıktığımda yorgun, yılgın, bitkin bir köşede saklanıp ağlayan bir erkek çocuğu olarak buldum. Ve ona elimi uzattım diyebildiğim tek şey geçti. Bir daha seni kimse üzemeyecek. Şimdi senden özür diliyorum. Seni bu kadar hiçe saydığım için, insanların seni bu kadar üzmelerine müsaade ettiğim için, seni hiçbir zaman dinlemediğim için, üzerine bu kadar sorumluluk yüklediğim için, hakkın olan bütün duyguları sana yaşatmadığım için, şimdi tekrar söylüyorum, insanlığından, kalbinden, duygularından, çocukluğundan, hislerinden çok özür diliyorum. Galiba ben almadan vermenin Allah'a mahsus olduğunu unutmuşum, unutmuşum, unutmuşum.
Acıyı başımda nar eylediler, hayalinle doldu gözlerim bugün. Hayalinle doldu gözlerim bugün. Başını dumanlı dağ eylediler. Seni her nefeste özledim bugün. Seni her nefeste özledim bugün.
Neye yaklaşsam sonu uzaklık ve kırgınlık. Anladım ki yok Allah'tan, Allah'tan başkasına yakınlık. Unutma, senin için başkasından vazgeçen, bir gün başkası için senden vazgeçer. Kalp kırmak o kadar kolay ki bir hata yaparsın hemen kırılır. Peki ya o kırılan kalbi düzeltmek kırmak kadar kolay mıdır? Gözyaşıyla duruladım bu kalbi, temizdir inan. Parçaları kaybolmuş puzzle gibi artık insanlar. Kiminin ruhu, kiminin beyni ve çoğunun bir kalbi yok. Bir şey var senden geriye kalan bir şey. Kirpiklerimin ucunda donup kalmış, ürkek bedenime yapışmış kırgınlıklarım, söylenmemiş sözlerim asırlık çınar ağacı gibi heybetli. Bir şey var senden geriye kalan, bir şey. Dönüp baktığımda gördüğüm sol yanımdaki ızdırabım. Bir şey var senden geriye kalan bir şey. Yarım kalmış şiirlerimin can çekişi gibi. Bir şey var senden geriye kalan bir şey. Ta derinlerde bir yerde, 1000 yıl daha sürer içimde rüzgarın. Çok yorgunum be gönül, çok kırgın. Belki de çok bıkkın. Ne seni teselli edecek söz kaldı kalemimde, ne yangınımı söndürecek yaş kaldı gözümde. Çok yorgunum be gönül, çok yorgun.
Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun.
Sükût eyledim kahrı var dediler, biraz söyledim zehri var dediler. Sustum kahrından susuyor dediler. Biraz konuştum zehrini zehrini kusuyor dediler. Sen aklımla kalbim arasında kaldığım en güzel çaresizliğimsin. Değer taşıyan tek hikaye vardır. O da bedelini sizin ödediğinizdir. Doğrudur, İstanbul şiir yazdırır, Ankara ise roman, aşk ise çay demletir. Bir kişi karşısındaki kişiye hoşgörü gösteriyorsa, bunun anlamı ben insanım ve senin de insan olduğuna inanıyorum demektir. Ben safım, gel benim sırtıma bin demek değildir. Eyvallah çok güzel bir sözdür. Bazen kabulleniş, bazen boş veriş, bazen de yol veriştir. Sen yoluma taş koyuyorlar dersin. Cenab-ı Hak ise o taşları senin cennetine köprü yapıyordur. Unutma senin küle çevirdiğin kalbe bir başkası üfleyerek can verir. Yüreğini vermeli insan sıktığı ele, kucakladığı dosta, dokunduğu omuza, gülümsediği yüze, baktığı göze, dinlediği söze. Çünkü verdiğimiz kadar alacağız bu dünyadan, yani ektiğimiz kadar biçebileceğiz. Sonra hepsi benim diyebileceğimiz ama sadece yürekten verdiğimiz kadar, bir umut ışığı olduğumuz kadar, bir gönül dolusu insanlık paylaştığımız kadar, ne eksik ne fazla, sadece hak ettiğimiz kadar.
Sevmek diyorum, herkes aşk anlıyor. Oysa sevmek diyorum cancağızım, sadece sevmek, uçsuz bucaksız, sınırsız, sorumsuz sevmek. İnsan vefasız değildir, vefasız olan insanın kalbidir. Varlığının kıymetini bilmeyenin yokluğu koymaz. Sonradan kıymetin anlaşılır ama hiçbir şey artık eskisi gibi olmaz. Kızgınlığım geçer de kırgınlığıma çare bulamadım. Şimdilerde hepimiz gelişine yaşıyoruz hayatı. Kırgın yüreklerimiz, yorgun bedenlerimiz, kaybedilmiş heveslerimizle. Bahtımıza ne düşerse işte öylesine. Kırgınlıkların açtığı yaraları affederek sarabilirsiniz. Dervişe kimi bekliyorsun dediler. Gidip de gelmeyen insanlığı dedi. Üzmeyin, kırmayın, kıymet bilin. Hayatta geri dönüşü olmayan yollar var. Ey gönül, ne tuhaf değil mi? Bir ömür şah damarından daha yakın bir sevgiliyi aramakla geçiyor ömrün. Ben ölünce kalbimi ona nakledin. O da sevmeyi, sevmeyi, sevmeyi öğrensin. Ben sadece kaybettiklerimi özlerim, vazgeçtiklerimi değil. Hayat fırtınada sığınak bulmak değildir. Yağmurda dans etmeyi öğrenmektir.
Bunca hatıralar, bunca maziler, sana kolay gelir adam beni öldürür. Feleğin yazdığı kara yazılar, sana kolay gelir adam beni öldürür, beni öldürür. Feleğin yazdığı kara yazılar, sana kolay gelir adam beni öldürür, beni öldürür. Ali Kızıltuğ'um attın ataşa, ben ölür giderim ulan sen binler yaşa. Kader ile de bıraktın beni baş başa, sana kolay gelir adam beni öldürür. Kader ile de bıraktın beni baş başa, sana kolay gelir adam beni öldürür.
İnsanları kırmamaya çalıştıkça sanıyorlar ki ben cevap vermesini bilmiyorum ya da kendimi savunamıyorum. Hayır, asla öyle değil. Benim de ağır cümlelerim var ama onları söyleyecek merhametsiz bir yüreğim yok. Kadına sen güzelsin dediler, kadın şanssız. Adama sen iyi birisin dediler, adam yalnız. Bir kadın ne kadar güzelse o kadar şanssız, bir adam ne kadar iyiyse yaralı ve yalnız. Güvendiğin insanın yaşattığı kırgınlık affedilse bile unutulamaz. Ne kadar güzel başlarsa başlasın, hep sonunu hatırlayacaksın. Ne zor şey insanın hissettiklerini söyleyememesi, ne zor şey severken susmak, bir ömür bu susmalar için fazla kısa değil mi? İçinde bir savaş, kırgınlık, kızgınlık dolu, yollarda hayal kırıklığı, içten içe akan gözyaşları, artık buna dur demelisin. Seni üzen, ağlatan, seni umutsuzluğa sürükleyen değil, yüreğini ferahlatan, kalbini rahatlatan, yüzünde tebessüm oluşturan, değerini bilenlerle olmalı insan. Ölümün olduğunu unuttuğumuz bu dünyada ne çok saçma şeyi dert ediniyoruz kendimize. Para, mal, mülk, kırgınlık, kavga, gurur. Yarın öleceksin deseler bu kadar rahat tartışabilir miyiz sevdiklerimizle? Yarın görüşürüz, haftaya ararım, tatilden sonra oradayım. Ne basit kurduğumuz cümleler. Hiç ölmeyecek gibi kibirli ve gururlu yaşıyoruz. Keşke yarın ölecek gibi merhametli yaşayabilsek. Bir defa kırılınca kalp, peşi sıra gelir bütün kırgınlıklar. Baktım da özüne bu sen değilsin. Baktım da sözüne bu sen değilsin. Baktım da yüzüne bu sen değilsin. Sen ki yarı yolda bırakacak kadar yüreksiz değildin. Hani sen bana düşmeyi değil, kalkmayı öğretecektin. Ben artık oluruna bıraktım bazı şeyleri. Çünkü bazen ne yaparsan yap, istediğin gibi yürümüyor her şey. Her sabah aynı duyguyla uyanıp gün boyu aynı boşlukta savrulmak istemiyorum artık. Belki yeterince savaşmadın diyecek bazıları ya da gerçekten isteseydin pes etmezdin diyecekler. Ama kimsenin benim içimdeki yorgunluktan, kırgınlıktan haberi olmayacak.
Dedim ya, ben artık oluruna bıraktım. Nasipten öte köy yok nasılsa. Olursa güzel olur, olmazsa da nasip, nasip kısmet. Söz verdim kendime, ağır geleni yük etmeyeceğim ömrüme. Bazılarına olan kırgınlığım beni saf bir salak yerine koymuş olmalarıydı. Ama olsun, insanız sonuçta, yanılabiliriz elbet. Öyle ya, ben de onları insan yerine koymuştum. Yorgun ve kırgınsam hepsi iyi niyetimden, merak etmeyin, geçer. Şimdi ne bugünsün ne de yarın. Olsa olsa sadece yarım ya da eksilen yanım. Önce derin kırgınlıklar yaşarsınız, anlamazlar. Sonra bazı değerlere olan inancınızı yitirirsiniz, umursamazlar. Bazen yalnızca soranlara iyiyim dersin ve onlar içinde biriktirdiklerini bilmediği için sahiden de iyi olduğunu sanırlar. Ne tuhaf değil mi? Oysa sen hiç de iyi değilsindir ve bu gerçeği senden başkası bilemez. Sen aslında kırgın, üzgün, paramparça bir yanı eksik, gidenlere küs, kıranlara dargın, kalanlara ise artık sessizsindir. Anlatamazsın içindeki yangını, çünkü anlatınca da hiçbir şey değişmiyor bilersin. Bu yüzden yüzüne gülümseyene bir maske takıp iyiyim dersin. Sadece, sadece iyiyim. Sizi defalarca üzen birine sormayın neden beni üzüyorsun diye. Kendinize sorun neden hala izin veriyorum diye. Güneşi söndürün, öldü umutlar.
Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun.
Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Uyan Halim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun.
İyi niyetlerinden dolayı sürekli kaybeden insanlar var ya, eğer ki onlar kötü olamıyorlarsa bu onların zayıflıklarından değil, inançlarının güçlü olmasındandır. Doğrunun yanlıştan, mazlumun zalimden ayrılacağı o güne inanan herkes bilir ki, en küçük kötülüğün bile hesabı ince ince sorulacaktır. En çok sana kırılıyorum diyemediğimizden bir tek sana kızamıyorum dediğimiz anlar vardır. Gecenin yarısı bir kitabın orta yerinden başlamak gibiydi seninle birlikte olmak. Başını anlamadan sona yaklaşmak, sonunu okuyamadan uyuyakalmak ve uyandığında kaldığın sayfayı karıştırmak, işte böyle bir şeydi seni yaşamak, yarım yamalak. Kalbin kırıla kırıla öğrenirsin kime ne kadar değer vermen gerektiğini. Güzel işler de var dünyada, hatır gözetmek, vefa duymak, gönül onarmak gibi. Bir daha sevmeye cesaret edemeyecek kadar kırıldık biz. Bir kuş düşmekten korkar mı hiç? Korkar olduk. Pişman olduklarımız çoğaldıkça merhabalardan korkar olduk. Ey benim iyimser hallerim, çabuk aldanışlarım, hep inanışlarım, alttan alışlarım. Hatayı hep kendimde buluşlarım, değmeyecekleri kafama takışlarım. Yoktan yere akıp giden gözyaşlarım, herkesi insan yerine koyuşlarım, hepinize elveda, artık ben kimsenin hiç kimsesi olmayacağım. Yaşarken kıymetim bilinmemişse, dost olup kalbime girmemişse, severek yüzüme gülünmemişse neyleyim ölünce gözyaşını. Küsmedim, küsersem bağırır çağırır, affederdim. Ben sana kırıldım, bilirsin kırgınlık bakidir, iyileşmez. Dal istediği kadar güçlü olsun, rüzgar istediği an kırabilecek güçtedir. Sen istediğin kadar güçsüz ol, kalbimi kıracak kadar güçlü sözlerin.
Kırıldığında insanlarla arana mesafe koyman gerekir. Hissediyorlarsa yanına geleceklerdir. Gelmiyorlarsa doğru mesafeyi buldun demektir. Sakın yanlış anlama. Kendimi yitirmiş değilim. Sadece sende kayboldum, o kadar. Sabır öyle bir ip ki sen kopacak sanırsın, o gittikçe güçlenir. Sen bitecek sanırsın, o gittikçe çoğalır. Bazen hayat sadece elindekileri değil, içindekileri bile alır senden. Ve ait olmadığın mekanları, insanları çekmek zorunda bırakır seni. Çekip gitmek, bırakıp gitmek istersin ama öyle düğümlenmiş ve kalındır ki bağların. Mecburiyet der, hayat şartları der, çekersin. Ve vazgeçtiklerin arasına önce kendini, kendini, kendini eklersin. Kendimi insanlara anlatmayı, işlerine geleni duyduklarını fark ettiğimde bıraktım. Eskiden derdim ki insanın başına gelebilecek en kötü şey bir gün yapayalnız kalmasıdır. Öğrendim ki hayatta insanın başına gelebilecek en kötü şey yapayalnız hissetmesine neden olan insanlarla yaşamasıdır. Yazmakla geçseydi şu sol yanımdaki ağrı, benimki bir tüy kadar hafifti şimdi. Çare yazmak değil, çare sensin, çare gözlerin. Unutma ki yalnız olmak, yanlış yerde ve yanlış bir kalpte olmaktan iyidir. Ne yaparsan yap kimseyi memnun edemezsin. Ömrünü versen ahiretini isteyecek kadar doyumsuzdur insanlar. Harcanıp giden bir ömrün ağrısıdır bu. Beklediğim yok, bekleyenim yok. Gidenim var, gidemediğim var. Bir kadın, ölüm benim için kurtuluş diyordu. Üzülme sen kadın, senin ölümü düşündüğün dünyada adamlık ve insanlık için cenaze namazı kılınmıştır. Bazen daha çok çekiliyorsun yüreğinin en kuytu köşelerine, insanların ne kadar çirkinleşebildiklerini gördükçe. Susarım ben, kelimelerim sevdiklerimin yüreğinde cümle olmuyorsa eğer. Yine düşmüş bir sonbahar ömrün üstüne. Kıymet bilmek kaybedince arkasından ağlamak değil, yanındayken sımsıkı sarılmaktır.
Allah der ki kimi benden çok seversen onu senden alırım. Onsuz yaşayamam deme, seni onsuz da yaşatırım. Ve mevsim geçer, gölge veren ağaçların dalları kurur. Sabır taşar canından saydığın yar bile bir gün el olur, aklın şaşar. Dostun düşmana dönüşür, düşman kalkar dost olur. Öyle garip bir dünya, olmaz dediğin ne varsa hepsi olur. Düşmem dersin düşersin, şaşmam dersin şaşarsın. En garibi de budur ya, öldüm der durur, yine de, yine de, yine de yaşarsın. Mezarlıktan farkım yok doktor, İçimde ölen ölene. Biraz hüzün kokar Eylül, biraz kırgınlık, biraz aşk. Ama en çok yalnızlık kokar. İlla şiir mi yazayım? Yoruldum, üzüldüm, kırıldım işte. Az sevme bilmiyorum ben. Çok sevdiğimdendir bu kadar incinmem. Efendim hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler gönderiyorum. Güzel niyetleri, güzel dileklerle birleştiren, bizleri sizlerle buluşturan Rabbime şükürler olsun inşallah. Yüreğimizden geçen, dilimizden dökülen, gönlümüzden süzülen o güzel dizeleri, sözleri sizlerle paylaştık. Sürçülisan ettiysek affolsun, yüreğinizden sevdalar, yarınlarınızdan o güzel umutlar hiç eksik olmasın. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Her şey gönlünüzce olsun. Hepinizi çok ama çok seviyorum, saygılarımla.